Merhaba, sizlere daha evvel sıvı yüz germeden bahsetmiştim. Yüzümüzün belli noktalarına, özellikle anatomik olarak hacim kaybına uğramış noktalara uyguladığımız bir takım hacim tutan, su tutan maddelerin enjeksiyonuyla elde ettiğimiz bir çeşit cilt gençleştirme yöntemiydi. Sıvı yüz germede sıklıkla hyaluronik asit dolguları kullanıyoruz. Ancak son yıllarda hyaluronik asit dolguların yerini kolajen yapımını da uyaran bir takım etken maddeler aldı. Sıvı yüz germede en son geliştirilen preparatlarda ise kalsiyum hidroksiapatitle birlikte hyaluronik asit bir kombinasyon şeklinde tek enjektörde piyasaya sunuldu. Bize bu şöyle bir kolaylık sağladı. Hem hyaluronik asitin nem verme, ışıltı katma ve hacim etkisinden faydalanıyoruz. Hem de kalsiyum hidroksiapatitin yeni kolajen yapımını uyarıcı etkisinden. Bu iki ürünün, yani çapraz bağlı hyaluronik asitin ve kalsiyum hidroksiapatitin aynı preparat içinde tek enjektörle yapıldığı uygulamada hem hacimsel artış hem de lifting etkisini, yani yüz bölgesinde ciddi bir toparlanma etkisini görüyoruz. Özellikle yüz bölgesinde hacim ihtiyacı olan elmacık kemikleri, çene, jawline, çene hattı ve şakak gibi bölgelerde kalsiyum hidroksiapatit ve hyaluronik asit içeren bu preparatı, yani matrix dolgusunu keyifle iyi sonuçlar alarak uyguluyoruz. Matrix dolgusunu özellikle kaş düşüklüğü durumunda şakak bölgesine uyguladığımızda kaşların düşen uç kısımlarında, alt uç kısımlarında ciddi bir kalkma elde edebiliyoruz. Aynı şekilde katlanan göz kapağında da bir miktar toparlanma oluyor. Tabii ki kalsiyum hidroksiapatit yaklaşık 1-1,5 yıl kadar cilt altı dokuda yeni kolajen yapımında uyardığı için ve desteklediği için ciddi bir lifting etkiyi sağlıyor. Ben özellikle düşük göz kapaklarında lifting etki için şakak bölgesine matrix dolgusunu severek tercih ediyorum. Ön elmacık kemik yükseltme ve yan elmacık kemik yükseltme sonrasında ciddi anlamda çene hattında bir toparlanma ve nazolabial sulcus dediğimiz şu alanda bir toparlanma elde ediyoruz. Yine aynı şekilde orta yüz yukarı kalktığı için dudak köşelerinde gülümseyen bir ifade oluşumunu sağlıyor. Bir diğer matrix dolgusu uygulamam çene bölgesi. Özellikle çenenin yıllar geçtikçe, yıllar içinde Çenenin küçülmesi, kemik yapının erimesi sonrasında oluyor. Ayrıca çene kaslarının zaman içinde çeneyi yukarı doğru kaldırdığını görüyoruz. Yaşlanma sürecinde çenenin yukarı doğru kalktığı durumda biz çene üstündeki şu hatta matrix dolgusu yapıyoruz ve bu şekilde çenenin tekrar aşağı doğru uzamasını ve eski hacmini almasını sağlayabiliyoruz. Matrix dolgusu tıpkı diğer sıvı yüz germe dolguları gibi, ajanları gibi el üzerinde de oldukça etkili bir şekilde kullanılabiliyor. Matrix dolgusunun hem kalsiyum hidroksiapatit hem de hyaluronik asit içermesi en büyük avantajı. Hyaluronik asit sayesinde cilde bir nem ve ince kırışıklıklarda açılmayla beraber bir parlaklık veriyor. Kalsiyum hidroksiapatit de orta deride yıllar içinde eksilen kolajenin yerine takviyesini sağlıyor.